Əbizimizdə qazanma var. Çox bu gün sizə bir şey göstərəcəyəm. İkinci bəran davam edirik şəxs. Uşaqlar istəyirəm bu 10 minə saymaq istəyirəm. Amma pulu çatmaq 10 min çox pulun heç bizim 590 manatımız var. Necə bilərik çətin açmaq. Bizə çox pul lazımdır. Uşaqları üzəstə gəlmək istəyirəm amma gücüm yox. Üçüncü də nə ana qədə çalışdığımıza görə bilmirəm, mən dibində qalır. 100 istinin üstə girmir. Bəlkə sənin maşını alanda görəcəyəm. Mən elə düşünürəm. 10 minə səli maşın alanda. Evet. düşürün de bunu öde düşürürsen. Hadi git buradan. Al da maşamız kırıldı. Şimdi sür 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 sür. Bak işte şimdi size göstereceğim. Ne var gücümle süreceğim. Mesela size göstereceğim. Yüz açmış yakındı şey yapacağız. Yaşlarım dibinde kalır. Çözümüz üzerinde. Kalır orada. Ama bu ama çözümüz üzerinde. Sürem 300 den sürey. Ama bu şekilde cidden sürelim. Dedi. Hepimiz oldu. Onu oynayacağız.

uram bizə mükəmməl pul yaşında. Amma uzumaqda istəmirəm axı. Uzandıq çox az pul verirlər. 120 50 pul yetəphi verirlər, az pul verirlər. Ən ki Emin değil çir ne dedi özümü söyleyebilmedim sürüşə. Mmm sürüş. Partizandan basalama. İndi 120 120 ayələ. 140-dək. Həçə şədə qabağımdan. Bir yağlama maşınıdirsən dəyişdik. Yine demək istəyirəm. arkadaşlar. Aa dibinde dibine de, düşürmüş değil de, mi? Aşağıya ana oynuyor gibi. Hmm. Kaç dakika oldu? Dört dakika. Tamam para basalım. defa daha oynayalım arkadaşlar. Bir de en Hem benim kanalıma da kanalına abone olabilirsiniz. Bu videoyu güzel olarak istiyorum. Gerçi bu video on bak göz dilerim. Gelirse çok güzel olacak. Bak dışta bugün çok güzel bir daha göstereyim, bir daha bulgur alalım. Bak, 3'e kadar 3'e kadar var. Bak, bu da zaten 860 var. Bir daha da oynayalım, bir daha bağlayacağım. Çok güzel arkadaşlar. Siz düşleyebilirsiniz. Siz düşleyin. Arkadaşlar iş bu oyunu içinizden birini biriniz düşlesin ve diyorsunuz ki size bir çatdı. Ama ben ne etti bilmiyorum o ona diyebilirsiniz. Zaten şu tarafında. Tipi şey e, gücümüz art e, artmaz. dala gelir. O değende e, daha gelir gücümüz. Yüz etmiş değil. Yüz etmişten kabaca girmiş. Yüz etmiş. Yüz etmiş. Yüz etmiş. Yüz Qovul gücünlə sürəm amma girməyir 170-də qaldı. Mən var gücümə hər sürəm amma olmur. Əvvəl evet, dostlar. Bugün bu gün bu video üçün sağ olun, sağlam olun. Gələn sizə videoya qədər. Sağ olun, sağlam olun.